Yemek bölümü mü yapacağız?
Yemek bölümü yapacağız.
Aa, açılış. Açılış. Yeehaw!
Şimdi ne oluyor ya? Allah'ım manyağı.
Güzel. 5 ay sonra YouTube. Hoş buldum.
Ve bir yemek bölümü mü geliyor?
Oo!
Çok sevinirim biliyor musun?
Ya bir durun ya. Bir durun durun.
Ama bu yemekteki örtü değil sanki.
Oley.
Yemek kırmızı pati kareli bir örtü müydü?
En azından o iğrenç kahverengi örtü de değil.
En azından.
Demek ki yiyeceksek bile çok kötü bir şey yemeyeceğiz.
Bu hangi konsept? Kafam karıştı.
Şimdi mavinin konsepti nedir?
Mavinin konsepti abi yemek yok.
Niye beni bu kadar yükselttin?
Oğlum ben yükseltmedim. Kendi kendine sen yükselirsin dedim ki bozmayayım dedim ben de.
Ama bunu serdiğimiz zaman biz yemek yiyoruz.
Hayır. Simdik.
Oha! Görmedin. Yaptı ve tekte tuttu ve çok smooth bir tutuştu.
Ağzına mı attın?
Evet.
Aa görmedim. Mini eşyalar bölümü çekmiştik.
Eşya bölümüymüş ya.
<laughs> Tadı kaçtı.
Ya sen niye hiçbir şeyden memnun olmuyorsun ya?
Çok tadım kaçtı ya.
Tadı kaçtı.
Dedim bu renk o renk değil diye.
Tamam sana... Şimdi arkadaşlar bu bölüme Anıl'ı özel olarak davet ettim. Çünkü mini eşyalara zıt bir bölümümüz var.
Evet, acı var. <laughs> Eski eşyalara tepki. Eski saatler.
Devasa, kocaman, büyük,
Devasa.
Böyle.
kocaman, devasa eşyalar.
Bu kadar parlament geliyor. Tamam. Tamam.
Bu bölüme özel olarak da seni davet edeyim dedim ben.
<laughs> Hadi bakalım ya. Sıçtık yine, ne gelecek acaba? Abuk subuk şeyler yok değil mi?
Ne gibi?
<laughs> İşte neyse.
Ya Allah seversen söyle ne gibi?
<laughs> Söyleyemem.
Şey mi? Kocaman bir...
Aa, AirPods.
Oha!
Al. Tepe tepe kullanın.
Ne bu? Hoparlör mü bu?
Hoparlör. <laughs>
Hoparlör.
Hoparlör mü bu?
Hoparlör.
Ama bunun ikisi de aynı.
Tamam onu diğer kulağına tak.
Takamam.
Bak ha öyle ya. Öyle. Oha çok güzel oldu kız, dur fotoğrafını çekeyim.
Dolap.
Ben de şunun şu kadarı var öyle kulağıma sokuyor.
Arkadaşlar. Ha.
Bunu artık götüne mi ne yapıyor?
<laughs>
Ha bir de onu off'u da var. Gerçek alet yani bu. Süs değil.
Bu gerçek alet.
Saç kurutma makinesi mi lan bu?
AirPods ya. AirPods ne alakası var?
Abi kulağa bunu monte edemezsin.
Nasıl ya? Dur bak ver bana.
<laughs> Bugs Bunny misin oğlum?
Ver sokayım seni bir.
Ne yapacaksın lan?
Bir gün kardeşim yanıma geldi. Sana dedi acayip dedi bir şey göstereceğim dedi. Bir çıkardı böyle.
Bunu mu çıkardın?
Dararara yaptı böyle. <laughs> Aynen bunlardan almış ama bunun 2 kat daha büyüğü var Berk'te.
Bu eski şeyler gibi. Çevirirsin ya telefon.
Alo. Beni bir daha arama.
Aynen.
<laughs> Yanlış numara.
Önümüzdeki AirPods'un boyu arkadaşlar tam tamına 23 santim. Normal AirPods'ları göster eline.
O kadarlık normalde bir boyutu vardır. Aa var mı? Süper.
Bu oğlum ben Apple gibiyim lan. Yürüyen Apple gibiyim.
Apple'ın Steve Jobs.
Bunlar arkadaşlar normal şeyler. AirPods'lar. Gözüktü mü?
Hı hı.
Tamam. Bu kadar da bölüm.
Saçma sapan ya.
Bu bölüm çok zor bir bölüm olacak.
Evet ya. Arkadaşlar sakın yorumlarda cinsel şaka yapmayın. Sakın.
Sapık mısınız ya?
Evet sapık mısınız ya? 23 santim sadece. Ufacık bir şey. <laughs> <laughs> Arkadaşlar yani kızardı.
Ufak lan.
İyi. Saçmalama.
<laughs> Ne oldu oğlum?
Manyak mısın oğlum sen?
<laughs> Niye ciddileştin o kadar?
Kocaman AirPods.
İyi iyi iyi. Ya saçmalama iyi.
Şöyle bir aç bakayım.
Hangisi? <laughs> İkisi farklı, o Bluetooth'la bağlanmayacak mı?
Bluetooth mode.
Oo, çok kalitesiz ses çıkarıyor. Çok kalitesiz ses çıkarıyor bu.
Biraz boğuk ama. İyi be. Biraz boğuk ama güzel.
Takmışsın kulaklıklarını.
Dur dur oğlum çok ses var.
Yok yok. Kafanı böyle git sokakta.
Şurada takılsam. Kim arıyor lan? Kim arıyor? Aç aç.
Nasıl buldunuz?
Nice. Ya bence şey, bu bir hoparlör olarak kullanmak için evde hani hem dekoratif hem böyle esprisi var falan.
Güzel, keyifli.
Evet.
Kullanılabilir. Ama biraz dandik gibi geldi bana.
Evet.
Mesela ben...
Ses çok iyi vermedi
Ha.
Evet, bir tık dandik.
yani.
Nasıl şey yaptın şimdi bunu?
Ne?
Ne düşünüyorsun?
Kanka güzelmiş ya. Ama yani normal speakerlar da aynı <laughs> görevi gördüğü için böyle bir şey almaya gerek var mı bilmiyorum.
Bir de kalite olarak da bir çok iyi değil.
Aşağıda kalan bir şey.
Ya güzel değil. Ben bunu almam. Bunları beğenmedim. Daha kaliteli bir ürün istiyorum.
Tamam abi.
Bunlar yeterince kalitesiz.
Peki. Peki abi.
Bunlar tamamen Çin'den gelme olduğu belli, bağırıyor yani.
Geçiyoruz sıradaki devasa eşyamıza.
Bakalım. Çok merak <laughs> ediyorum. Mesela devasa bir çikolata şelalesi. Hazırız kaptan. Uuu. No, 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 no. Islak gibi.
Bu şey ne bu? Göt fırçası mı?
Batuhan. Ne göt fırçası ya?
Öyle bir şey bu.
Bunu başka bir şey olarak kullanabilirsin.
Selülit fırçasına benziyor. Var ya, kan
Ha yapma yapma.
Ha evet
dolaşımını
Dişini fırçalayacaksın, yapma öyle.
evet.
Doğru, benim dişime uygun bir <laughs> diş fırçası bulmuşsun.
He, oldu canım.
Ya uygun ya.
Ya bak, bunun yine bir kullanımı var.
Ne yapacaksın? Ama dur dur artı olsak şeyler söyleme şu anda.
Ya duşakabini fırçalarız.
Duşakabinde?
Altları fırçalarız dişlerini. <laughs> Duşakabinin kenarlarına böyle hani kazıman falan gerekir. Leke olur, ciflersin miflersin ya.
Hı. Niye dişini de fırçalarsın ki?
Zor olabilir ya.
Göt fırçası bence bu.
Hayır.
Bak.
Bu Oğlum senin çok garip fantezilerin var bak.
Arada bir Bunluk yapan arkadaşlarımız var arada bir.
O ne demek?
Göt fırçalığı yapanlar var. Şimdi yalan yok, doğruya doğru.
Tamam, Aren'den özür dile.
Aran göt fırçası mı?
Abi yap biliyorsun sen de.
Biri mi geldi lan?
Biri mi geldi? Aynen. Ne bu?
Bilmiyorum ki, hiç kullanmadım. <laughs>
Böyle köpeğini, kedini falan fırçalamak için, halı yıkamak için,
He, evet.
Hı hı.
Aynen.
sırt kaşımak için falan kullanabilirsin.
Bak bir sürü şey var.
Niye ya?
Ama diş için tek celsede bitirirsin.
Dişini de fırçalarsın.
Yani ağzına girmez ki bu.
Tam tamına 40 santim Batuhan.
Aa, Dalya bunu kırmıştı değil mi?
Sana helal olsun lan. Hepsini izlemişsin vallahi, evet.
Nasıl hatırladım? Nasıl hatırladım?
Evet. Ya bu çocuk 10 yıldır geliyor. Bir kere bugün bir şey kırdın mı?
Ne gereği var ya?
Kırmadın değil mi hiçbir şey?
Ya hiçbir şey kırmadım.
Bazen sandalye oturunca gıcırt atıyorsun, o kadar.
Bazen kalpleri kırdım ama.
Ay evet. Doğru. Neydi ya o kızın adı?
Bazı kalpleri kırdım.
Kızlar.
Bazı kalpleri kırdım dediğim zaman şeye düşür beni orada. Ağır çekim ve gri. Bunları kullanın.
Büyük diş macunu da mı geliyor? Hayır.
Ah.
Adanmış hayatların umut.
Dur. Üstümüz kirlenmesin.
Burak saçmalama ya.
Neden?
Dişimi fırçalamayacağım. Ya bizim güzelliğimizin hiçbir önemi yok senin için.
Neden?
Şu an tipim acaba nasıl yani?
Tipin gayet berbere gelmiş.
Saçlarımı çekiyorsun.
Saçlarını çekmedim. Aa dur.
Bunu yaptırmış olamazsın birine. Ben buna dişimi sürmem. Ağzıma sokmam ben bunu.
Temiz. Vallahi yemin ederim temizledik.
Hayatta inanmam.
Ekmek kuran
Temizledik demiş olman daha ürkütücü.
Annem lan, annem annem.
<laughs> Annem bunların ağzına sokulacağını bildiği için insanlar için yıkadı, öyle mi?
Evet.
İnanmıyorum.
Vallahi diyorum ya.
Neye yatırdı? <laughs> Neye yatırdı? Çamaşır suyu. <laughs>
Saçmalıyorsun ya o.
Aa Batuhan.
Oğlum yapılacak şey mi bu?
Oğlum ufacık fırça ya.
Ufacık fırça mı?
40 santimcik.
40 santim.
Ya hiçbir şey değil bence.
Moruk 40 santim.
Ne ki?
Nasıl ne ki?
Kaç olmalıydı? Benim bildiğim Sanem ve Günce'den ikisinden birisi burnuna dişine fırçalar abi.
Beni hiç
Yok.
Ben sizi birazcık tanıyorsam bizi şu anda izleyen yüz binler için
tanıyamamışsın.
Kendime bunu yapamam.
Oha çok gaza geldim.
100 bin...
Hemen fırçalamam lazım.
<laughs> Sen mi yaptın? İroni mi yaptın?
İroni yaptım.
Ha. Ucundan fıs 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 fıs.
Kenarda. Çok güzel oldu.
Peki şöyle.
Harika oldu ya.
Bunu yemek bir şey olmaz değil mi?
Burak ağzımı çalkalamam lazım.
Neden? Yut.
İki parmağım sığmıyor. Bu üç parmak.
Ya Anıl. Oğlum gerçekten iğrençsin ya.
Rahatladık mı?
İğrençsin ya. Iy. Arkadaşlar bakın bu videoda hiç kimse bunu denemedi. Bir tek Anıl denedi. Şimdi bu çocuk bu videoyu izleyip de sonra bunu gördüğünü hiç kimse denemedi. Bir tek bu salak denedi. Kızacak bana. O yüzden bu yorumlarda deyin. Helal olsun lan sana deyin. Hiç kimse denemedi sen yüreklisin falan deyin ki bana çok kızmasın. Biraz büyük ama.
40 santim. Burak abi seni kamera önünde görmek istemiyoruz. Yorumlarını görmek istemiyoruz. Ay Allah'ım, kötü yorumlar gelecek.
Neler yaptırıyor bana ya. Ama fırça komikmiş.
Ha.
Tuvaleti bile fırçalarsın onunla. Sonra arkadaşlarına verirsin dişinizi fırçalayın diye. Tatlıcısın.
Oğlum sen ne şerefsiz bir adam çıktın ya.
<laughs>
Neler diyor abi? Ya. Bu arada gerçekten duşta insanlar kendilerini fırçalasın diye.
Ay. Sırt mırt.
Evet, sırt mırt.
Ben galiba sırtımda her yere ulaşabiliyorum ya.
İmkansız anasını satayım.
Bak şunu yapabiliyorum ya. Hani buraları köpürtebilmiş oluyorum aslında.
Oha.
Şöyle yapıyorum. Her yerime ulaşabiliyorum yani.
Oha.
Oluyor oğlum.
Oğlum.
Aa değmiyor. <laughs> Parmağı parmağına değmiyor.
40 santim fırçayı da ilk defa gördüm ha.
Peki böyle bir şey gördün mü hayatında?
O ne?
Al. Çok mailleşenler anlar.
Aa,
Enter.
Evet.
Gönder. Yani çok zor değildi.
Devasa bir enter.
<laughs> Tahmin etmek çok zor değildi ama bu gerçekten işe yarıyor ama değil mi?
Ne? Bu bir enter. Arkadaşlar önümüzde devasa bir enter tuşu var. Tam tamına 20 santimlikmiş.
20 santimlik enter. Ya kablosunun giriş yerini de yastığın yerinden yapmazsın ya. Böyle kablo girişi olur mu buna? Allah aşkına şuraya bir yuvarlak yap, etrafını plastik kapla.
Bunu niye verdin? Bu bir.
Vermiş. Ne işe yarıyor olabilir?
İkincisi, evet. İkincisi bu nereye girecek?
Sen ne diyorsun? Evet. Bu enter tuşunu kullanarak içindeki bütün kini, öfkeyi atabilirsin. Mesela
Mailde yazabilir miyim?
<laughs>
Sevgiler.
bir de şey, hani güler yüzle yazıp vururken böyle sinirli surata geçiyor.
Virgül. Yaren. Enter.
<laughs>
Gönderdim.
Tabii ki beyefendi. İşte tüm işlerinizi zamanında ve gerektiği şekilde gerçekleştireceğim. Ne olur kaba olmayın falan.
Pat. Sinirlendin.
Diye böyle oyun oynarken.
Valorant oynuyorsun, sana küfür etmişler, sen de onlara cevap yazıyorsun mesela.
Oyna... Çok ağır.
Asıl ben senin bilmem.
Ya da böyle Twitch'çisin, banlayacaksın. Bam diye.
Ha.
Aa güzel fikir ha. Aa ben bunu alayım mı?
Ha. Mesela bir iş bekliyorsun birisinden, 3 gündür atmamış. Sen de mail atacaksın ona. Senin ben bilmem ne, nerede lan bilmem ne, çat. Enter alt satır. Yani en alt satır.
Enter alt satıra mı geçiyor?
He?
Bilmiyorum, ben beyaz yaka değilim.
Oğlum hiç Word'de mi kullanmadın anasını satayım?
Çok eskiden kullandım.
Sen hiçbir şey yazmıyor musun abi bilgisayarda?
Yo, bilgisayarım yok ki benim. Vallahi lan bilgisayarım yok benim.
bu iş böyle mi yapılır, <laughs> ben sana ne derim.
Gücence şeytan çıktı ofiste değil mi böyle?
Böyle asla da öyle bir şey demem.
<laughs>
Diyeni de görmedim şirkette.
Ha değil mi?
Dersen mobbingden kovulursun. <laughs>
Bas enter'a. La o değil oğlum, niye aldık?
Aa, çok pardon. Olmuyor lan.
Sert bas.
O oldu ya, şaka gibi.
Oldu değil mi?
Oğlum çocuk gibi sevindim buna ya.
Ne zaman geleceksiniz artık çekime?
Of.
Ne zaman geleceksiniz? Hep sen geç kalıyorsun.
Bugün 5.30 demedim mi Sanem, niye geç geldin?
Ben 5'te geldim.
Hayır, erteleyemem.
<laughs>
Uzun saatler çalıştın, mesaiye kaldın.
Evet.
Ulan diyorsun ki 2 dakika kestireyim. Nasıl uyuyacaksın?
Aa, bilmiyorum, biraz küçük. Full enter'e basıyor şu an.
Bir koy kafanı.
Yani bu yastıklık değil tabii ki de.
Orada en son Karako uyudu.
Kara mı koydu?
<laughs> Karako uyudu.
Karako uyudu ha. Karako temiz adam ya.
Ya aklın fikrin. Ne yapıyorsun ya?
Bak böyle de iniyor. Kanka bunun mesela başka muadilleri var mı? Vardır.
Ha yok.
Nasıl ya?
Enter satılıyor ya işte.
Space'i vardır. Böyle 50 santim böyle space geliyor.
Yok. Ya ne oldu? <laughs> Batuhan.
Böyle basıyorsunuz ona da.
<laughs>
Seversin sen.
Yazıyor mu? Kurşun mu ucu? Ucu hakikaten kurşun mu?
Vay be. Al. Vay be.
İçimi dökmeme yetecek bir kalem gelmiş.
Aa, kocaman.
Ne diyorsun ya? Aa!
Ne diyorsun ya?
Burak bunu yapmıyor.
Ha açmıyor ya. <laughs> Ya şöyle.
<laughs> Vay, böyle olur mu ya?
O kalem tıraş ya. Devasa kalem tıraş aslında havuç mavuç soymak için. Kabuğu soymak için yapılmış.
Bu. Ha, iki farklı ürün soktun yani hayatıma şu an.
Ha. Ha.
<laughs>
Oğlum ben istediğim zaman ağlayabiliyorum lan.
Harbi mi lan?
Sen bunu göstermiş miydin bu yeteneğimi?
Ben istemediğimde de <laughs>
Tam tamına kaç santim biliyor musunuz?
35. 30-35 bu.
37.
36 lan. <laughs> Oha.
Ah be!
Helal olsun ha. <laughs> Adam nokta atış biliyordu ha.
Yemin ediyorum içimden 36 geçti.
Ya yalan söyleme. Ya öyle olsa söylerdin.
Allah canımı alsın. Bak. Geçti.
Tamam peki.
O defter de büyük. Şöyle daha rahat. Bu ne Burki? <laughs> LOL, OMG.
Ne var abi, kendim aldığım resim defterim.
Burki'nin kişisel defterim.
Allah Allah, size ne ya? Dedim ki bu bölümü kullanalım diye şey yaptım.
Tamam. Ne çizeyim istiyorsun?
Abi benim.
Seni.
Ben şu poz vereceğim arkada. Sen de o kalemle beni çiz.
Burak dur, üstünü çıkarma ya. <laughs> Tamam, hazır mısın?
Yaren videoyu çiziyormuş.
<laughs> Özeneceğim şimdi. Hazır mısın? Belli bir bölgene kadar çizeceğim.
Neden? Yaren o şu an yaptığı şey burun mu? Doğruyu söyle.
<laughs> 3 saat onu çizmiş değil mi? <laughs> Bu arada kendimi niyeyse 3 yaşında gibi hissediyorum. Ve çok mutluyum şu an.
Ya Batuhan. Oğlum vallahi artık ayıp etme sınırlarını aştık ya.
Vallahi açtık abi, o ne ya?
Bir dakika dur be oğlum.
Benim gözlerim öyle mi falan demiş.
Oğlum karikatürde biraz abartma vardır yani. Şimdi tam tabii ki elime oturmadığı için tam böyle istediğim şeyi de çizemiyorum ama.
Aa, bir Ayşe varmış, ip atlamış. Öyle ayı çiziyorsun ama.
Sen söyle ben çizeyim.
Bir tane Ayşe varmış.
Tamam, ip atlamış.
İp atlamış.
Ha.
Annesi kulaklarını çekmiş.
Kulak mı yapacağım?
Evet. Ayşe çok yaramazmış. Bir daha ip atlamış.
Hı.
Şuna da biraz kirli sakallar atalım. Oldu mu? Yakıştı mı? Ha?
Dur bekle ya.
Bu kadar büyük kalemle bu kadar oluyor birader, daha ne istiyorsun?
Neyse bunun fotoğrafını çekeyim.
<laughs> Niye ya?
Ya oğlum.
Ha?
Ya bu ben miyim anasını satayım ya? Ben miyim yani?
E ben de ressam değilim birader, Allah Allah.
E tamam da yani bazı şeyleri düzgün çiz. Oğlum o ne ya?
E tamam işte.
Altım nerede benim?
Altın burada.
<laughs> Bir göstersene şöyle.
Burnum daha büyük.
Tövbe tövbe ya. O ne ya? Yaren. O ne abi? O ne ya? Ne ki o? Ben değilim ki o.
Bu vücudu.
Tamam vücut okey ya.
Tamam, bu da bok.
Ama da laf sokmuş bana.
İşte bu kafa. Gözlüklü, burnu büyük.
Ha.
Gülüyorsun.
Bu güneş. Bu Güno.
You know.
Bu ayıcık. Bu da Burki çizdik.
<laughs> Hayır, çok ayıp oldu. Bu Burki de var.
Bu ayı mı diyeyim adama? Bu Burki.
Yine bu da.
Tamam, son kararım bu Burki.
En azından iki öğrenci.
Ya güneşe bari bıraktın ya.
Sen bizim güneşimizsin.
Evet, bu Burki.
Güno Burki.
Ya abi olur mu? Çevirdiniz şu an çevrilmiş halim bu ya.
Hayır.
Çok üzüldüm ya.
Bu da ip atlası.
Çok...
Bunu en başında.
Nerede? Enter tuşum nerede benim? <laughs> Bunu mesela evde bir şey çizmek için kullanır mısın?
Hayır.
Evde hiç kullanır mısın?
Hayır.
Düşündün. Sen var ya çakarsın.
Kullanmam.
Evet devam ediyoruz. Devam mı ediyor muyuz ya? Aha dur.
Devam ediyor muyuz?
Ne bileyim dur şey bir.
Yine biri mi arıyor ya?
Hayır oğlum buradan okuyorum.
Yetti be kardeşim.
Buradan okuyorum.
Bu neymiş ya? Kerhane telefonu gibi.
Oo.
Bu da ne oldu da belli değil. Hangi hayvan?
Cinayet aleti gibi.
Evet ya.
Allah'ım.
<laughs>
Ama sivri de değil yani. Süründürür. <laughs> Bak silgisiyle vurabilirsin bu şey şöyle. <laughs> Dürtmek için.
Acıttı. Gerçekten vurdu bu arada. Orada çıktım bilmiyorum. <laughs> Tuttu ve böyle yaptı
Neden öyle bir şey?
Ama silgisiyle göbeğini birazcık ittirdim.
resmen.
<laughs>
Allah'tan bu ara kiloluyum da çok bir şey olmadı. Arkadaşlar devasa iskambil kartları.
Kanka böyle oynasak ya.
Ha, geçiyoruz.
Bu çok güzel.
Aa, şimdi kartları dağıtma vakti geldi Burki.
Oha, bir dakika. Bu çok iyiymiş. Gel pişti oynayalım.
Pişti döner mi?
Aynen.
Aynen.
Batak atalım. <laughs>
Çok iyi.
Aa şeyi çağıralım ya. Big Magic'i çağır. Black Magic diyecektim. Kamera markası.
Black Mamba.
Big Magic'i çağıralım. Bunlarla yapsın bize.
Ya niye hepsini tersini çevirdin şey?
Kart seç. Fal bakacağım. <laughs> Of çok kötü.
Ya saçmalama.
Sen var. Of yapma yapma. <laughs> Sen var ya bitmişsin.
Ulan çok iyi. Vay anasını be.
Aman tanrım.
Oğlum hiç papaz mapaz.
Kızımız çekersen bittin sen diyecektim.
Aha! Vale. Ne çekersem?
Kızımız.
Kız değil.
Ama bu var bu ne demek biliyor musun?
Bacak.
Biri istifa edecek ajanstan.
Bir sana, bir bana, bir sana, bir bana, bir sana, bir bana.
Hiç karışmamış. Niye acaba? <laughs>
Kaç tane oldu? Bir sana, bir bana.
3 tane aynı kart var.
Nasıl yani?
<laughs> 3, 1.
3.
İlk kim atıyor? Ya orada gitmemeliydi ya ilk.
İlk ben de attım, sen başlıyorsun.
Ah. Ya hayır ya.
İşte.
Ya hayır ya.
Al lan.
Al lan.
Al lan.
Al lan.
Ya en son atacak.
Hepsini aldım.
Tüh. Al. Günce bu kadar ruhsuz kart oynayanı hiç görmedim ya.
Ama anlamadım, tepkinizi görüyorum.
8-8 doğru doğru.
Tamam.
Hem de bunlar artık senin kartların.
Abi gerçekten.
Bunlar da benim. Bütün hepsi,
Evet.
Evet hepsi senin.
bütün desteğimi.
Aldın yerdekilerin hepsini.
Günce hayatında hiç mi oynamadın ya?
Ben I'm ona girl.
Dur bakayım.
Tamam.
Şimdi sıra bende ya.
Tamam.
Ha.
Ben mesela 6 attım. Sen de 6 gördüm.
Var.
Sen bu 6'yı böyle yapıyorsun.
Ya Sanem de çocuk eğiliyormuş gibi.
Hayır işte öğretiyorum.
Ha, pişti.
Böyle yapıyorsun. Bunu böyle alıyorsun. Bu 10 puan.
Kazandın.
Oo.
Kazandın.
Bence oynanabilir böyle ya.
Oynanır. Tabii canım. Yazlıkta.
Ha, dev kartlar.
Amcan dedelerle falan.
Aynen. Muhabbet olur yani.
Bir de gözü görmeyen yaşlılar için
Aynen öyle.
<laughs> Evet
de.
Aa evet.
ya.
Kimde sıra?
Sen de.
Pişti. Rıy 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 rıy.
Tamam peki. Al.
Pişti.
Oha Burak tamam kapat ya oynamıyorum.
Rıy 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 rıy. Ne oldu?
Karıştırmadık diye böyle oldu.
İyi ama işe yaramaz bu.
Bitti.
En fazla yemek yerken altına koyarsın.
Ulan. <laughs> En ortadan kart bize doğru dön. Kartı al at mesela.
<laughs> Nasıl?
Sana helal olsun lan. Oğlum nereye atıyorsun?
Al bize at dedin.
Vallahi.
Aa, dik durdu. Şaban filmi gibi göstersene onu.
Ya oğlum dik durdu dediğin şuraya yaslandı ya.
Bak dik durdu ya. Sen bir şey diyeceğim. Dur. Sen o filmi biliyor musun?
Biliyorum.
Yazı gelirse şöyle dik gelirse gideceğim. <laughs> Dik geliyor. <laughs> Şey dik geliyor.
Evet, yine gereksiz bir eşyanın daha sonuna geldik arkadaşlar. Günce'ye aynı zamanda pişti de öğrettik.
Sokamadım ya.
Evet ya, verimli bir video oldu. Ama hangisi daha saçma bilemedim.
Aynen öyle.
En güzeli buydu bence.
Şöyle.
Bitti. Hadi hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar hepimize. İnşallah beğendiniz. Beğenmediyseniz de yorumlara deyin ki ulan bu içerikleri kim buluyor ya? Devasa neyine tepki verecekler abi, bombok bölüm olmuş da diyebilirsiniz. Ya diyebilirsiniz ki Anıl diyebilirsiniz, canı sağ olsun diyebilirsiniz. Arada konuştuklarımızı unutmayın tabii. <laughs> Sen çamaşır yıkamayı biliyor musun?
Evet.
Bulaşık?
Ne yapacaksın? Evine mi alacaksın?
Evime alacağım seni.
Hadi.
<laughs> Evine mi alacağım diyor.
Kapat bölümü kapat ya.
Ben bitirmiyorum.
Bitir bitir.
Ha, podcast yapalım.
Bitir. <laughs> Podcast yapıp bitirelim.
Bir şey diyeceğim sana.
De. Peyzaj.
Ha, onu at bana.